Perakende ticaret analizi yatırımcıya doğru yerde, doğru lokasyonda yatırım yapmasını sağlamak amacıyla verdiğimiz bir hizmettir. Biliyorsunuz işletmeler çok küçük maliyetlerle kurulmuyor, büyük yatırımlar gerekiyor. Ve bunların boşa gitmemesi gerekmektedir. Perakende ticaret analizinde biz ne yapıyoruz? Ticaretin yoğun olduğu alanları biliyoruz diye bahsettik. Dolayısıyla her sektörün bir müşteri potansiyel grubu vardır. Biz bunların nerelerde olduğunu belirliyoruz. Nerelerde olduğunu belirledikten sonra o bölgelerde saha araştırmaları yapıyoruz. Kısaca bahsedebileceğim mesela bir konu, işte bir bölgeye ele aldığımızda kullandığımız GIS yazılımlarında baktığımızda işte müşteri potansiyeliniz için diyorsunuz ki 18 yaş üstü kesime hitap ederim, işte eğitim düzeyi üniversite öğrencisi olsunlar vesaire gibi sektör kırılımlarınız var. Bunlara bakıp biz yerini bulduktan sonra o bölgede saha çalışmasıyla hakikaten öyle midir durum, gelir seviyeleri o durumda mıdır, değil midir? Ya da o bölgedeki ticaret hakikaten canlı mıdır? Örneğin belli başlı araştırmalar yapıyoruz. O bölgede ticaretin canlılığını gördük ama insanlar bu bölgede para harcıyorlar mı? Belli başlı firmalara girip kasadan fiş sayımları yapıyoruz. Sokaktan geçen, dakikada geçen insan sayılarına bakıyoruz. İnsanların alışkanlıkları var. Kimi insanlar sokağın sağından yürümeyi tercih ediyor, kimi bölgelerde ise solundan yürümeyi tercih ediyorlar. Dolayısıyla bu mağazanızın lokasyonunu etkileyecektir. Çok insan yoğunluğunun olduğu bölgede olmak isterseniz bu tür alanların belirlenmesini de sahada yapıyoruz.